F B I'ın yüksek içsel gerilim dediği şey aslında aşk hayatında da geçerlidir. F B I ajanı aslında sorguda olan suçlunun anlattığı hikaye ile içsel durumunun uyuşmamasından kişinin suçlu olup olmadığını tespit edebilir. Kişi herhangi bir hikaye anlattığında eller, bacaklar, jestler bir anda anlatılan hikayenin duygusal yoğunluğuna uyuşmaz. Burada beden dili tutarsızlığı ortaya çıkar. Çünkü bilinçaltı gerçeği yansıtırken bilinçli zihin ise bir yalanı sürdürmenin peşindedir. İşte bu kargaşa o an için kişinin zihninde ve bedeninde kargaşa oluşturur ve bu gerilim de harekette yansır. İyi bir gözlemci bunu hemen hızlı bir şekilde fark edebilir. Ve işte aşkta da benzer bir durum vardır. Biri sana karşı bastırılmış bir duygu besliyorsa seninle konuşurken normal davranmak ister ama içsel heyecanı bunu sabote eder. Bu yüzden ellerini nereye koyacağını tam olarak bilemez. Beden dili rahatmış gibi yapar ama her jestinde bir gerginlik görülür. Mesela sen o esnada bir espri yaptığını varsayalım. Karşı taraf gülüyor ama aynı zamanda elleriyle saçını düzeltmeye çalışıyor. Sonra hemen bardağına sarılıyor. Hemen pozisyon değiştiriyorsa rahat görünmeye çalışıyordur ama bilinçaltı size karşı çığlık atıyordur. Bu aslında seni beğeniyorum ama bunu kendime dahi itiraf edemiyorum demektir. Yani bir ortamda herhangi biriyle sohbet ederken ellerine dikkatle bakın. Elleri sürekli oynuyor mu? Saçını sürekli düzeltiyor mu? Kıyafetlerini sürekli çekiştiriyor mu? Ya da eli ayağı birbirine dolanıyor mu? Nasıl olsa artık F B I ajanlarının o bilgisine sahipsin.